Üf, ne oldu ya? Yine mi telefon? Çok sıkıldım artık bunlardan ya. Uf, kapan. Üf, bugün bir 5 dakika daha Allah'ını seversen ya. Ya yine mi telefon? Of, kapan artık telefon ya. Allah Allah. 5 dakika daha ya. 5 dakika. Öf, Allah Allah'ını seversen ya. Kapan. Kapan kapan. Ah, bir güzel bir uyku çekemedim, çektirmedin tablet. Ay, tablet mi telefonu belli değil ya. En kötüsünden aldım.
Tamam.
Üf, Allah seversen. Kim vardı yine? Kim mı acaba?
Bir şey diyeceğim.
Kimsin?
Benim King.
Ah.
Star. Sen neredesin?
Üf, evdeyim, ne olmuş?
Saatin kaç olduğunun farkında mısın?
Ne? Saat. Bakayım. Saat 10. Evet, 10.
Bugün okulun ilk günüydü ya.
Tamam. Ne olmuş yani okul varsa? Aa, dur. Bir saniye. Okul mu? Okul. Benim baş düşmanım. Hayır hayır hayır. Ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım?
Hadi gel. Ben seni okulda arıyordum. Kantinde falan. Sense demek ki gittin ya.
Uf, ne yapacağım ya? Uf, o telefonu kapat. Şimdi hemen çantama yapmam lazım. Ne yapacağım? Hayır. Allah'ını seversen. Uf, nerede bu matematik defteri? Ah, matematik mi fen miydi? Bakayım. Matematik de yok. Üf, Allah aşkına. Hiçbir şey de yok Allah ya. Uf, ne yapacağım şimdi ben? Oo, burada da yok. Uf, Allah Allah, kalksana. Lisa kalk. Ya Allah şereflisi. Hiçbir işe yaramıyorsun. Öf. Neyse. Bu muydu ya? Bu da değil. Bu da fen ya. Uf, Allah hayır. Nerede? Ne zaman geleceğim ya? Bu mu? Hayır, bu da değil. <laughs> Ah, bu. Buldum. Buldum. Ha? Dur bir saniye. Bu. Çanta. Boş. Ya! Bunu ciddi olamazsın. Ya Allah Allah ya. Ben bu çantayı nasıl hazırlamayı unuturum? Ah, umarım mahcup olmam. Ama öğretmen bana umarım kızmaz. Sana ne? Neyse. Üf.
Ahem Queen Hanım.
Popstar.
Ay yanlış söyledim. Başka öğrenciyle karıştırdım. Star Hanım.
Ah! Öf. <laughs> Merhaba öğretmenim. Sizi çok seviyorum. Gerçekten çok. Bu arada Queen benim kız kardeşim. Yani <laughs> öğretmenim.
Neden geç kaldığınızı dinlemeye sabırsızlanıyorum.
Üzgünüm öğretmenim. İlk önce ben bir yere gitmiştim. İlk önce ben normalde kelebekleri çok severim değil mi? Biliyorum. Kelebekler Vadisi vardı şeyde. Böyle bahçede çok güzeldi. Ben de onları izlerken bayıldım. Bayıldım. Ondan sonra çok sevdim onları. Sonra ben bir oynadım onlarla. Zaman nasıl geçtiğini anlamadım.
Yani ben şimdi bu hikayeye inanayım mı inanmayayım?
İnanın. Yani çünkü gerçek yani.
Ah tamam. Şimdi. Gerçekten öyle bir şey oldu mu?
Sence böyle bir şey olduğunu zaten inanıyor musun? İnanıyor musun böyle bir şey olduğuna? Bunun hepsi yalandı. Utanç verici.
Neyse hadi.
Olur.
Aa bu arada Queen sen ders yapabildin mi ödev ya? Çok zordu değil mi? Evet ders çok zordu ya. Ben yaptım ya ama. Değil mi? Ay sen yaptın mı King? Ben de yaptım ya ama bayağı uzun sürdü. Sen yaptın mı Star?
Ders mi vardı?
Hani öğretmen 8 sayfalık ödev vardı ya.
Aynen çok zordu o ödev. Sen de mi çok zorlandın King ve Kingo?
Aynen ya çok zordu.
Ya dünyanın en zor ödevinden birkaç tanesini yaptık gibi hissediyorum.
Ama bir şey sen yapmadın mı?
Galiba. Hayır yapmadım. Öğretmeni nasıl sayacağım?
Şey ne biliyor musun? Öğretmen ödevleri hatırlamıyor zaten. O kadar saf bir öğretmen biraz.
He, o zaman fazla bir endişelenmeme gerek yok.
Aynen.
O zaman öğretmen bir şey demez yani. Öğretmenim.
Evet şimdi derse geçiyorum. Ha, evet kızım ne diyeceksin?
Öğretmenim bizim geçen hafta ödevimiz vardı.
Ya Allah aşkına tüh sana.
Ya ne yapıyorsun Pop ya? Ne olmuş canım? Siz de ödevini yapsaydınız.
Neyse bizim için sorun yok. Aa evet kızım hatırlattığın için teşekkürler. Ödevinizi yaptınız mı çocuklar?
Hı.
Evet öğretmenim.
Aha.
Peki konudan ne anladınız?
Ben size
Size anlatırım. Evet, benim konuda matematik vardı. Böyle bölme vardı. XP kare vardı falan.
XP kare mi? Onu bilmiyorum ki ben.
Bilmiyorsun ama var işte.
Ne yapacağım şimdi? Öğretmen bana çok kızacak.
Evet neyse. Şimdi size dersi anlatacağım. Evet şimdi anlatıyorum. Evet çocuklar şimdi böyle yazıyoruz. Evet böyle. Biliyorsunuz ki kalp burada. Şimdi böyle yapacaksınız. Şimdi böyle. Evet çocuklar şimdi burada da şey vardır. Böyle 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 şey vardır. Şimdi böyle burada böyle bir şeyler yazıyor. Matematik artı 5 artı 5
Ne yapacağım? Ben hiçbir şey anlamadım ki.
diyeceksin.
Ne zaman bitecek bu ders?
Merak etme 10 dakikaya biter. Evet böyle vardı. Evet. Evet çocuklar biliyorsunuz ki dünyamız böyle bir şeydir. İçinde de biz yaşıyoruz. Biz buradaki görüntüleri yaşıyoruz. Evet.
Kaç dakika kaldı King?
10 dakika kaldı.
Ama geçen sefer de 10 dakika demiştin.
Hadi biraz sabret. Evet sonra bunu böyle beyazı boyuyoruz ve böyle bir şey bulut oluyor. Böyle bulutların iki rengi vardı. Böyle de vardı ama böyle de vardı. Neyse hadi silelim. Biraz saçmalayayım. Biraz saçmalayayım. Evet. Şimdi burada bu bunların ortasında bir tane beyaz çizgi vardır. Aynen böyle bir çizgidir çocuklar. Evet. Evet aynen böyle bir çizgidir. Sonra biz de çizginin burasında yaşıyoruzdur. Bu tarafı da sudur. Yani dünyanın neredeyse dünyanın tam olarak dörtte birinde yaşıyoruz biz. Ve bunu matematik olarak yaparsak dünyanın yarısında yaşıyoruz çocuklar biz. Biz dünyanın yarısında yaşıyoruz çocuklar.
Ne zaman bitecek King?
5 dakikaya.
Oha, daha 5 dakika mı geçti? Ders bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Uf, ne zaman bitecek? Yeah!
Yay!
Sonunda.
Evet çocuklar teneffüs çaldı, çıkabilirsiniz. Birazdan bunların özetini çıkaracaksınız bu arada.
Of, neyse hadi boş verin. Gelin çocuklar birlikte ne yapacağım, ne yaptığımı, ne ettiğimi, neden bu kadar geç kaldığımı hepsini size anlatacağım. Teker teker gelin bakalım.
Ben de sana anlatacağım.
Hadi bakın gelin bakalım birlikte oyun oynuyoruz.
Çocuklar derse. Ne? Ne? Bu kadar mıydı? Cidden bu kadar mıydı? Teneffüs bu kadar olamaz ki. Aa! Aa, hiçbir şey yapamadım.
Ya. Hem de şimdi en sıkıcı öğretmen gelecek.
Mecbur bekliyorum. Evet.
Hangi öğrenci? Hangi öğretmen? Benim ve biyoloji. Ya hayır.
Ya coğrafya daha zor aslında.
Aynen.
Evet canlarım benim. Şimdi size bu atomları göstereceğim. Hocam çıkabilir misiniz siz?
Ay tabii ki de.
Kafanızdaki kalem neden ne var?
Bilmiyorum.
Öf.
Gözlüğümü çıkarınca çok kötü görünüyor.
Evet çocuklar, şimdi size atomları anlatacağım. Önemli bir fizik teorisi. Gidin gidin siz gidin. Neyse, evet gördüğünüz gibi bunlardan meteorlar gördüğünüz gibi. Biyolojik atomlar. Evet. Üf, çok sıkıcı. Evet, bu da yiyecek. Ya verin artık benim. Evet, alın bakalım Prenses Hanım. Gördüğünüz gibi bunlar da atomlar. İşte böyle bir şeyler işte. Birlikte gülüyoruz işte. Ah, neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar atomlar ve atomların önünde çok fazla. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar da önemli atomlarımız. Evet, bunlar çok önemlidir. Sonunda öğretmenime çıkabiliriz. Ama dur, daha bitmedi. Teneffüs daha bitmedi canlarım. <laughs> Şimdi bir de ama öğretmenim teneffüs bitmedi mi? Ama öğretmenim teneffüs bitmedi mi ya? Neyse çocuklar, daha ödev vereceğim. İlk önce 600 sayfalık bir kitap yapacaksınız. 600 sayfalık kitabın özetini çıkartıp üstüne üstlük matematik defterinden de 200 sayfalık ders kitabını yazacaksınız. Artı bir günde de sığdıracak 2 tane sayfalık bir hikaye yazacaksınız. Öğretmenim yok bunlar fazla gelmedi. Bir de üstüne 600 sayfa daha ekleyin isterseniz. Aa, çok çalışkan öğrenciymişsin öğretmenim. Canım benim küçük starım. İster şimdi size 600 sayfa daha verdim. Hayat Bilgisi kitabını bitirin şimdi. Ya ne yaptın?
Ya ne yaptın Queen ya? Ay Star ya.
Ya. Üf. Ya bana göre hiç sorun değil.
Of. Neyse.
Ah, sonunda çok güzel bir filmi sonunda Wednesday'in sonuncu bölümünü izleyebileceğim. Ah, dur bir saniye. King ve Kingo'yu da arayabilirim. Onu da arayayım. Şimdi.
Ne şimdi? Aa, merhaba King.
Star ne yapıyorsun?
Ne haber? Ne haber? Bu benim telefon, yeni yeni telefon müziğim. Gör, bak, dinlesene bak.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Dur bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ne yapıyorsun?
Şey ben Wednesday'in sonuncu bölümünü izliyorum.
O 600 sayfalık şey yaptın mı? Benimkisinin bitmesine çok az kaldı da.
Ne? Bir 600 sayfalık ödev.
Evet hani öğretmen demişti ya sen de 600 sayfa daha verin demiştin. 12.000 tane sayfa vermişti. Bir de o kitabın ödevini yapacaktık. Matematik kitabının aynısını deftere geçirecektik ya.
Ya ama ya nasıl yapacağım? Aa, ben burada izlemek istiyorum ya.
Hadi benimkisi bitmek üzere. Bye.
Üf, şerefsiz velet. Hı, neyse. Üf, üf. Ah, bitmek üzere. Z artı B artı S E eşittir MC2. Çinko artı B vitamini. Tamamdır. Sonunda bitmek üzere. Birkaç saniye daha sonra yaparım. Ve bitecek. En sonunda biterse annem bunu bir şey alacak. <laughs> Neyse hadi biraz bekleyeyim. Bu da ne böyle? Bu Kingo arıyor. Of. Neyse sonra cevap veririm. Neyse. Birazcık daha bekleyeceğim. Öf. Her neyse zaten gerek yok ki. Onu arasa da bana ne? Ah, neyse hadi şunu da yazayım. Ya çok merak ediyorum. Öf neyse. 15 kere kez mi aradı? Öf Allah Allah. Neyse bırak. Artık yapacağım. Ya dur. Bir kere bile arasın. Yeah! Uf, ye al. Uf bıraktım ya. Çok az kalmıştı. Neyse al.
Star sonunda açtın, sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Dün gece olanları biliyor musun?
Ne? Ne oldu?
Bak şöyle oldu.
Va. Ne?
Bass in your face. What the hell is going on down there?
Why am I still here and waiting for us to happen? 'Cause you never want it. Everything I loved about you, I probably imagined. 'Cause we never had it. Funny, it's been so long and